Hepiniz Srebrenica'nın ma etkinliğine hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. 11 Temmuz'da sadece Müslüman oldukları için, adlarına Türk dendiği için her yerde boşnaklar katledildi, soykırım oldu. Bu katliamı anlamak ve anmak için boşnak olmak gerekmiyor sevgili dostlar. Temmuz ayı acı dolu bir ay. 2 Temmuz'da yandık. 5 Temmuz'da vurulduk. 11 Temmuz'da 90'lı yıllarda Avrupa'nın gözü önünde öldürüldük. Dolayısıyla Akif Vekilim'in söylediği gibi bir protokol sözü değildir bu. Bunu gerçekten derinden hissetmek ve hissettirmek, anmak, unutmamak ve unutturmamak gerekiyor. Özendiğimiz, gıptayla baktığımız, demokrasinin beşiği dediğimiz ülkelerin gözü önünde gerçekleşen bu durumun bir daha yaşanmaması kesinlik taşımıyor. Dolayısıyla bu ve bunun gibi organize olan işlerin önüne geçebilmek için birbirimizi anlamak, kardeşliğimizi, dostluğumuzu, barışı, birlikteliğimizi arttırmak gerekiyor. Biz de buna ev sahipliği yapıyoruz. Ev sahipliği yapmayı da devam edeceğiz. Ben sözlerimi tekrar fazla uzatmadan bu acıyı andığımızı ve sizlerle bu acıyı paylaştığımızı tekrar belirtiyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. 8.372 sayısı ya da 312.000 boşnağın hayatı bazıları için ansiklopedilerde okunup öğrenilecek bir şey. Fakat bu meydanda bulunan ve yolu tarihi Balkan coğrafyasından geçen kardeşlerimiz için her gün hüzünle, acıyla ve yasla hatırlanan bir gerçeklik. Potaçeri gerçekten bir insanlık ayıbı. Biz kurucu önderimiz Anadolu ve Rumeli müdafaa hukuk cemiyetlerinin kurtuluş savaşına dönüştüğü bir savaşın lideri olan büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün eğer hayati olmadıkça savaş bir cinayettir ve kaçınılmalıdır felsefesini benimsiyoruz. Fakat maalesef yüz binlerce boşnak kardeşimizin hayatı savaşın ötesinde kalleşçe soykırımlarla, katliamlarla kötü hatıralarla lekelendi. Umut her şeye rağmen kin tutmamak her şeye rağmen Bosnalı bu soylu insanların Bosna'nın bilge lideri Bosna Ersek'in Atatürk'ü Aliye İzzet Bigoç'in tutunduğu bir ilke. Bizler de buna tutunuyoruz. Genel başkanımızın altını özellikle çizdiği, vurguladığı bu yüzyılda 21. yüzyılda Bosna'da yaşanan soykırımın benzerinin yaşanmaması için büyük bir temkinle, büyük bir tedbirle, büyük bir dayanışmayla bir arada duruyoruz. Bunun yaşanmaması için hafızamızı, irademizi cumhuriyetin yurttaşları olarak kardeş akraba topluluklarla birlikte demirden bir dayanışmayla bir araya getiriyoruz. Bugün yapılan bu ve benzer anlamlı etkinlik ve faaliyetleriniz ile Srebrenica soykırımının kurbanlarının hatırasına sahip çıktığınız için size herkese tek tek teşekkür etmek istiyorum. Sizin sesiniz çok önemlidir. Hem tüm Türkiye'de hem de daha geniş çapta duyulmaktadır. Türk halkının ayrıca Türkiye'de yaşayan boşnakların, kurum ve temsilcilerinin yapılan soykırımın unutulmaması için sarf ettiği çabanın değeri muazzamdır. Bosna Hersek'i her zaman ve tüm gücünüzle desteklediğinizi çok iyi biliyoruz. Yapılan kötülük ve zulmün unutulmaması için samimi ve candan eforlarınızı görüyoruz. Srebrenica soykırımının unutulmaması ve hiçbir yerde ve hiçbir zaman tekrar olmaması yönündeki sert ve değişmez tavrınız için sizleri takdir ediyoruz. Burada bugün toplanmakla hem adalete, hem ülkemize, hem halkımıza çok önemli destek verdiğiniz için size tekrar bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Bosna, Hersek ve Türkiye arasındaki sağlam kardeşlik ve dayanışmanın devamını temenni eder, Bugünkü organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Soykırımın üzerinden 26 yıl geçmesine rağmen hala toplu mezarlar açılıyor. Bosna'da en büyüğü 63, en küçüğü ise 16 yaşında olan 19 kurban defnedildi bugün Potocić'te. Televizyonlardan izleyebildik. Bu sene ancak biliyorum ki bugün bedenanı orada olamasak da ruhen Oradaydık her birimiz. Binlerce insanımız kimlik tespitleri yapılmasın diye parça parça farklı toplum mezarlarda gömülmüştü. Tüm şehitlerimizi rahmetle, milletle yad ediyoruz. Evet bugün e, Srebrenica katliamının yıl dönümünde Kartal'dayız. Biraz evvel e, duygu ve düşüncelerimizi aktardık. Böyle katliamların, böyle soykırımların bir daha yaşanmaması için e, bunları unutmayacağız ve unutturmayacağız hem büyük elçimiz burada hem dernek başkanımız hem genel başkan yardımcılarımız siyasi partilerin bütün temsilcileri hemen hemen her birimiz bugünün unutulmaması için bir aradayız. Acımız hala dün gibi taze. Avrupa'nın gözü önünde bu katliamın yaşanması yüreklerimizde hala kara olarak duruyor. Bugün burada bir anma etkinliği düzenledik. Bir anıtımız da var Kartal Meydan'da o yüzden burayı tercih ettik. Bu bazı arkadaşlarımız için herhangi bir heykel gibi görünebilir ama Boşnak kardeşlerimizin, Boşnak dostlarımızın katliamı gönülden hissedenlerimiz için önemli bir anıt. Ee, yaşamını kaybeden bütün orada Boşnak dostlarımıza, komşularımıza, ailemize başsağlığı, sabır diliyoruz. Mekanları cennet olsun.